Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün pamuk gibi yumuşacık şöyle kuzu ve dana karışımından bir kavurma yapacağız. Evet arkadaşlar, kavurmayı nasıl yapacağız? Hadi hep beraber başlayalım. Ben köy usulü başlayacağım arkadaşlar. Burada önceden erittim. Şöyle biraz iç yağım var. İç yağımı tavaya koydum, biraz erittim. Şimdi tekrar yine yarım kaşık koydum. Koyduktan sonra şöyle öncelikle şu yağlı kısımlarını hemen alta koyuyorum. Karıştıra karıştıra şöyle arkadaşlar düzeltiyorum. Ara ara karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi artık yavaş yavaş rengi dönmeye başladı. Tamamen kendi yağıyla kavrulacak. Ve bu aşamadan sonra kapağını kapatıyorum. 10 dakika sonra kapağını açıyoruz arkadaşlar. Volt da bir düşüyor, bir gidiyor arkadaşlar. Bir düşüyor, bir tekrar açılıyor. Biraz karanlık çıkıyor, kusura bakmayın. Kapağını kapatıyorum tekrar. Pişirmeye bırakıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kavurmamız oldu. Şimdi tuzunu ilave edeceğim. Sertleşmemesi için tuzunu sonradan koyuyoruz. Pul biberimi atıyorum şöyle, isterseniz kimyon da kullanabilirsiniz. Ama ben kimyon kullanmıyorum. Daha çok kekik ve pul biber yakışıyor bu kavurmaya. Evet, şöyle gördüğünüz gibi kuruttum tane kekiğim var. Onu da hemen böyle ufalıyorum içinde. Şöyle biraz daha yakınlaştırayım kamerayı.
Bir iki dakika daha şöyle kaynatacağım tuzunu alması için. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bak koyduğumuzda ne kadar dolu doluydu. Kendi yağıyla beraber özleşe özleşe. Hem şu parlaklığı görüyor musunuz arkadaşlar? Nefis.